Türkiye Futbol Federasyonu aşı ile ilgili önemli bir karar aldı. Bundan böyle aşı olmayan seyirci bu sezon oynanacak maçlarda stadyuma alınmayacak. Koronavirüs geçirenler içinse 6 ay sonra stada girebilme şartı getirildi. 12 yaş altı seyirciler için de PCR testi istenecek.
Siz aşı oldunuz mu?
Ben aşı olmadım.
Aşı oldunuz mu?
Evet oldum.
Bir doz, iki doz.
İki doz.
Aşı olmayan maça giremeyecek.
Giremezsin.
Türkiye Futbol Federasyonu çok önemli bir karara imza attı. O karara göre aşı olmayanlar statlara giremeyecek. Peki taraftarlar alınan bu karara ne diyor? Kararla ilgili ne düşünüyor?
İçeriye giremediğim için açıkçası mutsuzum.
Maça girmemeleri de aşı olmayanların doğru bir karar. Yurt dışındaki uygulamalar da böyle bildiğim kadarıyla.
Ya insan sağlığı önemli. Herkes aşısını olsun ya.
Covid-19 geçirenlerse izolasyon süreçleri tamamlandıktan 6 ay sonra statlara girebilecek. 12 yaş altı içinse PCR testi istenecek.
Aşı olmalı mıyız?
Aşı olmalıyız tabii ki de.
Siz niye olmadınız?
Büyüklerimiz için olmalıyız.
Siz?
Ben olmadım.
Büyük küçüğü yok, hepimizin olması lazım korunmak için biliyorsunuz.
Evet. Şu an bekliyorum yani, gencim daha.
Taraftarlar biletlerini HES kodları aracılığıyla e-bilet sistemi üzerinden alacak. Stat kapıları konuk takım taraftarlarına kapalı olacak.
İnanıyorum ki yöneticilerimiz bunu en ince ayrıntısına kadar araştırıp ondan sonra aşılamayı mecbur kılmışlardır.
Bence doğru bir karar çünkü virüsle mücadelede herkesin bu tedbirlere uyması lazım.
Aşısını yurt dışında olanlarınsa aşı bilgilerini HES kayıtlarına eklemiş olması gerekiyor.
Maalesef ben de giremiyorum çünkü Almanya'da aşı oldum. İki doz aşımı da oldum. Haziran'da bitti aslında. Ama burada Almanya'da aşı olduğum için kabul etmiyorlar.
Aşı ben oldum ama ben yurt dışında yaşadığım için burada şimdi maça girmek istiyorum. Tabii sorunlarla karşılaşıyoruz.
Bana dedi sade Türkiye aşı almadım. Ben dedim dışarıda aldım aşı, Avrupa'da.
Kabul edilmedi mi?
Kabul etmedi.